Evet, merhaba çocuklar. 5. sınıfların Almanca dersinin ilk bölümünden merhaba. Tiere konusunda kalmıştık. Udo mag Tiere. İlk önce neyle başlıyor? Boyamayla başlıyor bu sayfa. Ausmalen und kleben. Kleben, ausmalen boyamak demekti. Kleben neydi? Yapıştırmak demekti. Bire bakıyorum burada. Heißt, weiß, beyaz demek. Gelb, sarı. Orange, turuncu. Rosa, pembe. Rosa pembe burada eflatun gibi gözüküyor ama eflatun değil, pembe. Rot, kırmızı. Grün, yeşil. Blau, mavi. Dunkelblau, lacivert. Dunkel koyu demekti. Blau mavi, dunkelblau olunca lacivert oluyor. Lila, lila. Brown, kahve. Grau, gri. Schwarz da siyahtı. Evet, aşağıda bize bir çark vermiş. Çarkların üzerine numaralar yazmış. İlk önce ne yapıyoruz? Numaralara göre boyuyoruz onları. Nasıl boyuyoruz? Mesela ilkinde ne demiş? 4. 4 var burada. 4'e buradan bakıyorum. Ne renk? Rosa. Rosa hangi renkti? Pembe. Burayı pembeye boyuyorum. 7'ye bakıyorum. Blau diyor. Bunu blau maviye boyuyorum. 8'e bakıyorum. Dunkelblau diyor. Laciverte boyuyorum. Bu şekilde yapıyorsunuz. Kleben'da kitabınızın arkasında yapıştırma kısmı vardı ya. Oradan üstüne alıp renkleri yapıştırıyorsunuz yazı olarak. Burada da yine Ausmalen var. 1'den 12'ye kadar vermiş. Buna göre boyuyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Bakıyorsun 11. 11 ne? Grau. Burayı griye boyuyorsun. Bakıyorsun 4. 4 ne? Rosa. Pembeye boyuyorsun. Bakıyorsun 10. 10 ne? Brown. Brown hangi renkti? Kahve. Kahveye boyuyorsun. Bakıyorsun 12. 12 hangi renk? Schwarz. Siyah boyuyorsun. Burada sadece boyama var. Herhangi bir yapıştırma, eşleştirme hiçbir şey yok. Burada şarkınız var. Bu sayfada yine Kleben var. Yapıştırma. Bakarak yapacaksın. Hayvanları vermiş. İlk mesela ne olacak? Hamster olacak. İkincisi ne yapıştıracaksın oraya? Katze yapıştıracaksın. Üçe ne yapıştıracaksın? Hase yapıştıracaksın. Dörde Fisch yapıştıracaksın. Beşe Papagei yapıştıracaksın. Altıya Wellensittich ya da Kanarienvogel olması lazım. Onu yapıştıracaksın. 7'ye de Schildkröte yapıştıracaksın. 8'e ne? Oscar neydi? Bir Hund'tu. Köpeğe Hund'u yapıştıracaksın. Hören diyor, sprechen diyor. Bakalım. İlk önce biraz yakınlaştıralım.
Evet, bakıyoruz. Was ist das? Was ist das neydi? Bu ne? Das ist ein Hund. Bu bir köpek. Bakıyorsun. Was sind das? Sind neydi? Çoğul. Çoğullarda kullanılıyordu. Das sind Fische. Bunlar balık. Welche Farbe hat der Hund? Köpek hangi renk? Der Hund ist brown. Köpek kahve. Welche Farbe haben die Kanarienvogel? Kanarya hangi renk? Die Kanarienvogel sind gelb und grün. Sarı ve yeşil. Kutucuğa bakıyoruz. Diyor ki ist, bir tane de ist kullanılır diyor. Das ist ein Fisch. Birden fazla olursa diyor sind kullanılır diyor. Das sind Fische. Der Hamster, Hamster. Ein Hamster, ein neydi? Bir. Bir hamster. Die Katze, kedi, eine Katze. Neden eine? Çünkü burada die'de e geliyordu. Evet. Schreiben, sprechen. Yaz ve konuş diyor. Bakıyorum. Was ist das diyor. Bu ne? Das ist eine Katze. Bu bir kedi. Was sind das? Das sind Fische. Şimdi soruyorsunuz. Ne var? Papagay var. Bir de ne var? Kanarienvogel var. Kanarienvogel iki tane, Papagay bir tane. Soruyorsun. Was ist das? Was ist das? Ne dedin? Bu ne? Das ist, cevap veriyorsun. Papagay. Evet. Bu ne? İki tane olduğu için neyle soracaksın? Sind'le soracaksın. Was sind das? Sordun. Das sind. Neydi bu? Kanarienvogel. Buraya ne yazacaksın? Kanarienvogel. Evet. Şimdi aşağıya bakıyoruz. Ne diyor? Aynı vermiş, aynıyı vermiş, çoğulunu vermiş. Bir bakalım. Das Haustier dediğin zaman evcil hayvan oluyor. Ein Haustier dediğin zaman bir evcil hayvan oluyor. Die Haustiere dediğin zaman çoğul oluyor. Bu die'ler neydi? Bu die'ler neydi? Çoğuldu. Yanlarında da ne geliyordu? Çeşitli ekler geliyordu. Bazılarına gelmiyordu, değil mi? Bazen ne gelmiş, en gelmiş, s de gelebilir, nen de gelebilir. O neye göre değişiyordu?
Kelimeye göre değişiyordu değil mi? Evet. Şimdi ne yapacağız? Der Hund diyor. Der Hund neydi? Köpek. Ein Hund neydi? Bir köpek. Die Hunde neydi? Köpekler. Der Fisch balık. Ein Fisch bir balık. Der Hamster, ein Hamster. Die Katze, eine Katze. Der Kanarienvogel, ein Kanarienvogel. Ne olmuş bu? Die Kanarienvogel olmuş. Bunun üstüne nokta gelmiş. Der Papagei, ein Papagei, die Papageien olmuş. Die Schildkröte, ne Schildkröte? Evet, kaplumbağa. Eine Schildkröte neydi? Bir kaplumbağa. Niye aynı olmuş? Çünkü artikeli die. Das'ları yeşille vermiş, der'leri maviyle, die'leri de kırmızıyla vermiş. Fark ettiyseniz. Der Hase bir tavşan, ein Hase bir tavşan. Der Hase tavşan, ein Hase bir tavşan, die Hasen tavşan vardı değil mi? Evet. Şimdi buraya bakıyorum. Evet, okuyup işaretleyin diyor. İlkine bakalım. Udo, Oscar und Jasmin sind in der Tierhandlung. Udo, Oscar ve Jasmin neredeler diyor? Hayvan satış dükkanı yani pet shop'ta diyorlar. Oradalarmış. Jasmin möchte auch ein Haustier. Jasmin ne istiyormuş? Bir tane Haustier. Yani evcil hayvan istiyormuş. Ne yapıyormuş? Jasmin möchte Fische. Ne istiyormuş ama? Resimlerde anlaşıldığı gibi fiş istiyormuş. Fiş ne? Balık. Fische ne? Balıklar. Evet, sesinizi duyar gibiyim. Udo, Oscar und Jasmin sind in der Tierhandlung. Buraya kadar üsttekiyle aynı. Jasmin möchte auch ein Haustier. Jasmin de ne istiyor diyor. Bir tane Haustier istiyor diyor. Sie möchte ein Hamster. Hamster var mı? Yok. O zaman cevap ne? İlki. Ama zaten ne yapmış? İşaretlemiş. Biz de ne yapmış olduk? Sadece çevirmiş <laughs> olduk. Evet. Ne diyor? Lesen, ankreuzen. Bakıyorsun. Burada bu sefer ne var? Yine bir pet shop'talar. Udo ist in der Tierhandlung. Pet shop'ta. Hund, Katze, Maus. Köpek, kedi ve fare. Udo hat einen Hund. Udo ne istiyor diyor. Udo'nun neyi varmış? Bir tane köpeği. Udo'nun yanındaki köpek değil mi? Zaten burada ne yazıyor? Hund yazıyor değil mi? Görebiliyorsunuz. Oscar.
Der Hund heißt Oscar. Köpeğin adı Oscar. Oscar ist brown. Oscar kahverengi. Evet, Oscar kahverengi. Aşağıya bakıyorum. Udo, Yasmin sind in der Tierhandlung. Udo ve Yasmin Pet Shop'ta. Hund, Katze, Maus. Kedi, köpek ve fare. Udo hat einen Hamster. Udo'nun hamsteri mi var? Bakıyorum, yok. Der Hamster heißt Oscar. Hamster'in yani hamster'ın adı Oscar. Oscar kahverengi. Oscar bir köpek. O zaman ne? Yine ilki. Evet, okuyun ve eşleştirin diyor. Der Hund neydi? Köpek. Köpekte ne geliyor? Er. Die Katze neydi? Kedi. Ne geliyor onda? Sie. Das Haustier, evcil hayvan. Bunda da ne geliyormuş? Es. Yani demek istiyor ki der artikelinde er kullanılır. Die artikelinde sie kullanılır o derken. Das artikelinde de es kullanılır diyor. Die Fische, onda da sie kullanılır diyor. Fische neydi? Balıklar. Balıklar yani. Evet, bakıyoruz, mein Haustier diyor. Benim evcil hayvanım. Bakıyoruz. Ich habe ein Haustier. Benim bir tane evcil hayvanım var. Mein Haustier ist ein Hund. O bir köpek. Er heißt Oscar. Onun adı Oscar. Oscar ist 4 Jahre alt. O 4 yaşında. Oscar mag Ball spielen. Ball neydi? Top. Spielen oynamak. Neyi seviyormuş? Mag neydi? Evet, o da sevmekti. Mag top oynamayı seviyor. Und rennen ve koşmayı. Oscar ist braun. Oscar hangi renkmiş? Mavi. Mavi. Welches Haustier hat Udo? Udo hangi hayvana sahip? Ein Hund. Wie heißt der Hund? Adı neydi? Oscar. Wie alt ist Oscar? Oscar kaç yaşındaydı? 4. Was mag Oscar? Oscar ne seviyor? Şarkı söylemeyi sever mi? Köpek o. Neyi sever? Top oynamayı ve koşmayı. Onun dışında ne varmış? Bakalım. Was mag Oscar nicht? Neyi sevmez, neyi sevmiyordu? Oscar'a bakıyoruz. Nicht schwimmen diyor. O zaman ne diyeceğiz? Nicht schwimmen. Welche Farbe hat der Hund? Hangi renk? Renkli mi? Kahve mi? Bakıyorum. Kahve.
Evet. Burada kendimize bir tane ne seçiyoruz? Evcil bir hayvan seçiyoruz. Onun üzerinden devam ediyoruz. Ich habe ein Haustier. Benim bir tane evcil hayvanım var. Ich habe ne olsun bu mesela? Ein Hund. Bu bir köpek olsun. Mein Hund heißt ne olsun? Bibi. Bibi und Tina vardı ya, hatırlarsınız. Ben Bibi koydum. Şimdi bu ein olduğuna göre derdir. O yüzden ne diyeceğim? Er erkek olmasını da istiyorum. Drei Jahre Jahre, dur sileyim. Jahre yazmış zaten. Jahre ne yazacağım? Alt. Ondan sonra ne diyor? Bakıyoruz er, mag ne olsun? Bu da Ball spielen olsun. Ball spielen. Er, meine Hund mag nicht. Mesela neyi sevmiyor olsun? Düşünelim. Rennen olsun. Koşmayı sevmiyor. Er ist hangi renk olsun? Benim köpeğim mavi olsun. Ben mavi köpek <laughs> istiyorum. Evet. Şimdi bunu ne yapıyorsun? Kenarlarından geçerek tavşan haline getiriyorsun. Bu işte çok başarılı olduğunuzu biliyorum. O yüzden <laughs> şu yeşil alandan başlayacaksınız. Bu şekilde devam edeceksiniz. Ben sizin için hemen böyle hızlıca bir göstereyim. Buradan böyle. Sonra kulağından geleceksiniz. Nasıl da yapıyorum? Okuldayken de ben böyle yapardım değil mi? Evet. Geldikten sonra bu kısım elleri. O yüzden ona göre yapmak lazım. Bu da ayağı. Şuradan şöyle gelecek. Bu şekilde. Fotoğrafını çektiğinize göre <laughs> devam edebilirim. Evet, burada da ne gelecek buraya? Kaplumbağa şekli vereceksiniz. Onu da hemen şöyle Buradan, burası zaten böyle. Evet. Siz de benim kadar hızlı yapacağınızı biliyorum. Şuradan da böyle çizgiler, çizgiler. Oldu. Evet, şimdi burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Yine en sevdiğiniz şey yapıştırma yapacaksınız. Buraya arkadan, şurada sayfa sayısı yazar. Kaç yazıyor? Gördünüz mü? Görmeyenler için <laughs> gösteriyorum. 153 diyor. Ne yapacaksın? Papagay, papağanı buraya yapıştıracaksın. 2. Burada papağan olacak. Hase, tavşanı buraya. Schildkröte'yi buraya, yani kaplumbağa. Hund, köpeği buraya. Maus, balık, fare, kuş, kedi ve hamsteri de buraya. Evet, şimdi buradan devam ediyorum. Burada ne diyor? Burada bir ne var? Çiftlik mi var? Çiftlik var. Hiç tereddüt etmeyin. Ben size direkt isimlerini söyleyeyim. Siz zaten eşleştireceksiniz. Ben size inanıyorum. Bakıyorum şimdi. Pferd neydi? At. Atta ne yazıyor? 1. Buraya ne yazacağım? Eins. Gans ne? Kaz. Ne yazıyorsun? 4. Hund ne? Köpek. 7. Huhn ne Huhn? Tavuk. 8. Ente ne ente? Ördek. 3. Schwein ne? Kaç o? 2. Hahn, horoz. Kuh, inek. Esel, eşek. Esel. Schaf, koyun. Zaten burada oldukları şeklin aynısı. Elini açmış, elini açmış. Gördünüz mü? Bakın. 11 Maus. Vogel 12. Yani 12. Next. Evet. Şimdi burada ne var yine? Kleben var. Burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Çıkardıkları sesleri yapıştıracaksınız. Şu kısma. Şu kısma 155. sayfadan ki sesleri yapıştıracaksınız. Burada ne var? Yine bir Kleben var. Buradaki 155'teki hayvanları yine üzerine yapıştıracaksınız. Burada bir zorluk yok. Evet, burada da neyi boyayacaksınız biliyor musunuz? Okuyup boyayacaksınız. Şöyle ben size yerinize okuyayım. Siz o sırada boyarsınız. Das Pferd, die Ente, der Hund, das Huhn, Die Gans, das Schwein, der Hahn, die Kuh, der Esel, das Schaf, die Maus, der Vogel. Nasıl boyayacaksın? İstediğiniz gibi de boyayabilirsiniz. Burada şöyle de yapabilirsiniz. Das'ların hepsini yeşil, die'leri kırmızı, der'leri de mavi yapabilirsiniz. Burada da yine resme göre arkada yapıştırmalar var. Onları yapacaksınız. Sayfa yine 155'teki hayvanları. Hühner, mesela buraya ne? Tavuk yapıştıracaksın Hühner yazan yere. Burada mesela ne diyor? Gak gak sesi çıkaranı yapıştıracaksın. Oink oink sesi çıkaranı buraya yapıştıracaksın. Miyav miyav çıkaranı buraya. Ma ma sesi çıkaranı buraya. Wow wow sesi çıkaranı da buraya yapıştıracaksınız. Şimdi burada ne diyor? Eşleştir diyor. Yine diğerine benziyor. Affe, Affe nerede? Bakıyoruz burada. Ne yapacağız? 7'ye eşleştireceğiz. Ben yeşili sevmiyorum biliyor musunuz? O yüzden hep mavi yapıyorum. <laughs> Evet. Brown Bear'e bakıyorsun. Nerede? Brown Bear'a ne demişiz? 10 demişiz. Sonrasında ne olmuş? Bakalım ne var? Löwe var. Löwe ne demek? Galiba aslan demek. Öyle diyorlar, bilmiyorum. Sonra der Adler diyor. Adler ne? Kartal. Buraya ne yazıyorsun? Adler yazıyorsun. Sonra Kamel diyor. Kamel İngilizceye de benziyor. Bilmiyorsanız hadi Almancasını öğrenin. Deve. Der Elefant, fil ne diyor? 6 yazacağız buraya. Ice Bear, kutup ayısı 1 diyoruz. Zebra, Türkçe ile aynı zaten. Sizin için biraz kaldırayım. Evet. Delfin. Neydi delfin? Yunus değil mi? Evet. 4 yazıyoruz. Tiger, 12. Giraffe, 3. Schlange, 9. Evet, ne yapıyorsunuz? Buradaki bulmacayı çözüyorsunuz. Peki bu bulmacada ne var? Sonra da bulduklarınızı yana yazıyorsunuz. Bu bulmacada ne var? Evet. Söylediğinizi duyar gibiyim. Hayvanlar var. Şimdi siz olsanız şey sorarsınız. Öğretmenim çapraz var mı? Öğretmenim yandan var mı? Öğretmenim alttan var mı? Öğretmenim üstten var mı diye soracaksınız.
Buluyorsanız vardır. Schwein, Pferd. Bu şekilde yapacaksınız. Ente. Kaç tane varmış? 10. Buldun mesela Schwein'ı buraya yazıyorsun. Schwein yazıyorsun. Mesela buldun Pferd'i, buraya Pferd yazıyorsun. 10 tane bulabiliyorsanız 10 tane yazmanızı bekliyorum. Buraya yaz ve konuş vermiş. Schau mal, ein Löwe. Schau mal, bak. Bu bir Löwe yani aslan. Der Löwe ist stark. Aslan güçlü. Der Brown Bear, ein Brown Bear. Brown Bear neydi? Kahverengi ayı. Delfin, yunus. Tiger, kaplan. Elefant, fil. Affe, maymun. Şimdi ne yapacağız? Biz de bu örneğe bakarak biz de yazacağız. Ne diyor? Schau mal eine Schildkröte. Die Schildkröte ist langsam. Bak, bu bir kaplumbağa. Kaplumbağa yavaş. Bize ne yapacağız biliyor musunuz? Bize yukarıda vermiş ya. O verdiklerinden kullanacağız. Bunlardan yani. Şimdi schnell. Schnell. Hızlı demek. Schön. Güzel demek. Groß. Büyük. Stark. Güçlü. Lustig. Eğlenceli. Şimdi tek tek sırayla yukarıdan başlayalım. Schau mal. Schau mal. Bak. Virgül koydun. Ein brown bear. Yazdım buraya. Ein brown bear. Cevap vereceksin. Der Brown bear. Ist'i unutma. Ist. Mesela nedir brown bear? Ayı nedir? Gross'tur. Buraya ne yazacaksın? Gross. Ya da stark da yazabilirsin. Güçlü. Sonra bakıyorsun schau mal. Sonra ne var? Tiger. Tiger. Ein Tiger. Schau mal yazdığınızı varsayıyorum. Bakıyorsun. Der Tiger. Ne olsun der Tiger mesela? Der Tiger ist schnell. Schnell neydi?
Hızlı. Tiger'in de hızlı olduğunu buradan yapabilirsin. Sonra mesela ne yapabilirsin? Schau mal, ein Affe. Bu bir maymun. Geçiyorsun karşıya. Der Affe ist lustig. Lustig neydi? Eğlenceli. Affe ne olur? Eğlenceli olur. Bunları da bu şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Buraya bakıyorum. Burada yine ne var? Bir yapıştırma var. Şu üst kısımda. Sayfa kaçtan alıp yapıştıracaksın? Yine 155'ten alıp yapıştıracaksın. Adler. İlkine Adler. Siz yapıştıracaksınız zaten. Ondan sonra Schlange, Tiger, Affe, Delfin. Evet, şimdi aşağıya bakıyorum. Schreiben. Bu kelimeleri tahmin etmemizi istiyor. Siz zaten tahmin edersiniz ama ben de yardımcı olmuş olayım yani. Bakalım. İlkine Schwimmen. Schwimmen neydi? Yüzmekti. Diğeri Fliegen. Adler ne yapar? Fliegen yapar, uçar. Affe ne yapar? Klettern yapar, tırmanır. Tiger ne yapar? Rennen yapar, koşar. Schlange ne yapar? Kriechen. Sürünür. Evet. Burada doğru yanlış var. Nasıl yapacağız? Der Adler fliegt. Uçar diyor. Kartal uçar. Doğru. Giraffe fliegt. Yanlış. Uçmaz. Der Affe klettert. Tırmanır. Doğru. Eisbär schwimmt. Yüzer. Delfin klettert. Tırmanamaz. Yanlış. Elefant fliegt. Uçmaz. Yanlış. Der Tiger rennt. Koşar. Doğru. Schlange kriecht. Sürünür. Doğru. Der Löwe kriecht. Sürünür mü? Sürünmez. Yanlış. Evet, burada kalıyorum. Burada kalmak istemezdim. Zorlanacağınızı biliyorum. Bana kızacağınızı da biliyorum. Ama size ödev vereceğim. Hiç üzülmeyin. Şimdi sayfa kaçta kalmıştık? Dur bakalım. Evet, sonuna kadar yapabilirsiniz. Şu en baştan 110'dan değil, bir dakika. Evet. Üçüncü modül testten. 110'dan başlayarak 113'e kadar size bu testleri çözmenizi ödev olarak veriyorum. Sizleri seviyorum. Bir de bir ödev <laughs> daha vermek istiyorum. Bana kızacaksınız ama. Şimdi biz möchten'ları öğrenmiştik, mag'ları öğrenmiştik. Hayvanları da nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Ich mag Katze. Neydi bu? Kedi. Kedi seviyorum. Ich mag Schildkröte. Schildkröte neydi? Kaplumbağa. Kaplumbağa seviyorum. 10 tane hayvan yazmanızı istiyorum. Ich mag kullanarak. Bu okulda da yaptığınız bir şeydi. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Tschüss.